Kanka çok acıktım, ne yesek ya?
Köylüm Döner'den Fuat Ustam'dan bir döner söyleyelim. Ne dersin?
Çok mantıklı, ara hemen.
Hemen arıyorum.
Fuat Bey, şu an ne yapıyoruz?
Abi Türkiye'nin her yerine mi? Hayır. Abi Karşıyaka'ya drone'la döner gönderiyoruz.
Gönder. Marshmallow döner ne kadar hızlı geldi ya.
Ne zannediyorsun Fuat Usta bu?